Merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi böyle yakadan başlama sekiz numara şişle böyle çok katlı ipimizle V yaka bir yelek yapacağız. E, robalı bir yelek. Büyük yelek olacak bu. E, şu an için aşamaları biraz uzun süreceği için bu arada ben e, video çekme imkanım olmadı. O sebepten dolayı robanın üzerinde anlatım yapmak istiyorum. Ama ayrıca burada bu anlatımı nasıl yapıyoruz? Yani bu e, robanın artırma işini nasıl yapıyoruz? Ben onu küçük bir parçada yine size göstereceğim. Öncelikle şöyle ipimizden bahsedelim. Benim yıllar evvel almış olduğum çok katlı bir ipimiz. Şu şekilde bakın. Burada dört kat ip var normalde. Böyle çok katlı bir ipim vardı. Ben bu ipimi nasıl kullanabilirim diye düşünürken bir de burada e, normal angora'ya benzer mohair bir ipimiz var. Bunun da rengi çok parlak, herhangi bir şey yapmaya uygun değil diye ben ikisini karıştırmak istedim. İkisini karıştırdım ve görmüş olduğunuz bu robayı yaptım. Şöyle iplerimizi kenara alalım. Ben videomuzun sonunda yelek bittikten sonra bu iplerden ne kadar kullandım ondan bahsedeceğim. Bunun için sekiz numara e, misinalı şiş kullandım. Robayı rahat örebilmek için. Kalın, yani böyle gevşek bir örgü örüyorum. Bakın zaten burada örgüden de anlaşılacağı üzere çok gevşek bir örgümüz. Ben böyle dökümlü dursun istiyorum. Bittikten sonra da ütüleyeceğim ben bunu. Dökmeli bir yelek olsun istiyorum çünkü. E, robamız V yaka olacağı için öne herhangi bir ilmek e, sayısı ayarlamadım. Sadece sağından ve solundan artırma yapabilmek için buraya üç ilmek, yani üç ilmek sağa, üç ilmek sola olacak şekilde önlere üçerden altı ilmek ayırmış oldum. Kollara altışardan on iki, yani altı bu kola, altı bu kola, e, toplamda on iki ilmek kollara ayırdık. Arkaya on sekiz ilmek ayırdım. Burada tam on sekiz ilmek var. E, yanı sıra iki, dört, altı, sekiz, toplamda sekiz ilmek e, ayırma yerlerine bu şekilde ters örgü. Bakın ikişer ilmek ters örgü ayırdım. E, önleri, kolu ve arkayı ayırabilmek için. Bu şekilde ilk ilmeğimizi attık. Bir sıra haroşa ördüm. E, uç kısmını daha sonra tığlayacağım için bu şekilde yaptım. E, sonrasında da artırma işlemlerimizi her sıra ön yüzden yaptık. Buralardan. Bu tekniği de göstereceğim size. Güzel bir artırma tekniği, hoş görünüyor. Ve şu ana kadar sayalım şöyle: bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi sıra artırma yapmışım. Yani şu anda on yedi sıra artırma yapmışım. Ee, ilk etapta nasıl artırma yapıyoruz, nasıl burayı ayarladık ona baktık. Burası roba ve yaka olacağı için bakın gittikçe açılıyor böyle. Yani üçer ilmek önlere, altışar ilmek kollara, on sekiz ilmek arkaya, ikişer ilmek de burada e, kol ve bedenleri birbirinden ayıran Yerleri belirledik. Bu şekilde yaptıktan sonra sekiz numara şişimizle örmeye devam ediyoruz. Ama bu roba anlatımını ben burada sonlandıracağım. Çünkü videomuz uzun olursa yüklemekte sorun yaşıyorum. Ee, şu an için ipimizi söyledik, şiş numaramızı söyledik, ilmek sayımızı söyledik. Ee, robamız bittikten sonra nasıl artı, e, burada ayırma yapıyoruz. Kolu ve bedeni ayırıp da bedene nasıl devam ediyoruz onu bir sonraki videomuzda anlatacağım. Şimdi bu artırma işlemi ne zamana kadar devam edecek? Artırma işlemimiz istediğimiz beden genişliğine ulaşana kadar. Yani bu şekilde başlayıp e, kaç bedene göre olacak? Onların da e, beden çevremizi santimle ölçerek burada kol genişliğini, ön genişliği, arka genişliği, kendi beden çevremizi saracak şekilde olana kadar artırmaya devam ediyoruz. Yani bunda herhangi bir sınır yok. E, otuz dört bedenden elli bedene kadar kim ne kadar yapmak isterse o kadar artırmaya devam edebilir. Sadece çok büyük bedenlerde, örneğin kırk dört kırk altı bedenden sonrası şu yaka ölçüsünü biraz daha fazla tutabilir. O kadar. Ee, bunu da e, birazcık göz kararı ayarlıyoruz. Ben burada o şekilde yaptım. Göz kararı ayarladım. E, isterseniz daha da geniş yapabilirsiniz. V yaka olacağı için burayı genelde az başlıyoruz. Sonrasında artırmalarla tamamlıyoruz. E, şu an için şöyle söyleyebilirim. Ben bu yeleğe ortalama kırk dört kırk iki beden arası o şekilde ayarlayacağım. Burada şimdi birkaç sıra daha öreceğim. Çünkü kol genişliği daha istediğim sıraya ulaşmadı. Bunu şöyle de ayarlayabiliriz, e, mesafeyi. Şu yakanın artırma yerinden uç kısma olan bölümü yaklaşık olarak yirmi üç yirmi dört santim olana kadar artırma yapılırsa o da e, klasik bir erişkin bedende kol boyu olur. Yani koltuktan yukarısından bahsediyorum. Şu yüksekliği yirmi iki ile yirmi dört santim arası olursa ideal bir sonuç olur diye düşünüyorum. Zaten beden ayrıldıktan sonra kol ve ön bedeni birbirinden ayırdığımızda önle arkanın arasına birkaç ilmek atarak yapıyoruz ki kol altında kasma yapmasın diye. Dar olursa öyle bir şey yaparsanız kullanımı kolay olur. Şu an için anlatacaklarım bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.